Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir duyuru videosundayız. Kanalın gidişatı hakkında konuşacağım. Neyse, kanal daha gün yok, o bir gün açıldı. 7 abonemiz var. Başka ne hakkında? İşte videolar gelecek. Survival Games, Stranded Deep, Outlast, League of Legends gördüğünüz gibi çekilecek en yakın zamanda ve diğer seriler. Abone olmayı, kanalı takipte kalmayı unutmayın. Ha işte niye ve bir de gördüğünüz gibi abimiz abone bizi. Evet. Emrecan abi bize abone oldu. Tabi inanmazsınız derseniz kendiniz inanmazsınız, bir de şuna bakın. Mesela ben nerede? Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir duyuru videosundayız. Kanalın gidişatı hakkında konuşacağım. Neyse, kanal daha gün yok, o bir gün açıldı.
Oğlum nerede lan? Neyse ya. Takılar. 7 abonemiz var.
Bugünlük duyuru videosu bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.
Başka ne hakkında
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
şey
İşte videolar gelecek.
görüşürüz.
Survival Games, Stranded Deep, Outlast, League of Legends gördüğünüz gibi çekilecek en yakın zamanda ve diğer seriler. Abone olmayı, kanalı takipte kalmayı unutmayın. Ha işte niye ve bir de gördüğünüz gibi abimiz abone bizi. Evet. Emrecan abi bize abone oldu. Tabi inanmazsınız derseniz kendiniz inanmazsınız, bir de şuna bakın. Mesela ben nerede? Oğlum nerede? Neyse ya, takı life. Bugünlük duyuru videosu bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.